üç aydır kullanıyorum. Daha önce kronik yorgunluğum vardı. Çok ciddi anlamda e, kendimi halsiz ve sabah kalktığım zaman e, çok yorgun hissediyordum. Painless'leri e, normalde sağ küreğimde, sağ arka küreğimde kullanmam gerekiyor ama şu an yazın sıcaktan dolayı şöyle göstereyim. E, ayak tabanımın altına e, çeyrek çeyrek yapıştırarak kullanıyorum. Düzenli olarak da kullanıyorum. Yani yarım bant kullanıyorum sadece üç aydır. Aynı zamanda akşamları da melatonin bandını kullanıyorum. Yalnız melatonin bandını son üç haftadır kullanıyorum. Ciddi anlamda sabah uykumu almış şekilde kalkabiliyorum. Normalde yataktan kalktığımda e, abartmıyorum on beş yirmi dakika şöyle bir e, boş bir beyinle yere bakardım yani. Çok ciddi derecede e, ilerledim. E, enerjim arttı. E, kendimi artık yorgun hissetmiyorum. Sporumu yapamıyordum koronadan dolayı. Şu an e, sporuma ağırlık vermeye başladım. E, yeni yaptım geldim ve normal bir spor değil. Yani ciddi anlamda ağır bir e, spor yapıyorum. CrossFit bilen bilir. E, yani yemekten sonra yığılmalar olurdu. E, uykum gelirdi. Halsizleşirdim. Şimdi daha yeni dikkatimi çekti. Bu yok bende. Yani bunu paylaşmak istedim. Yani bunun tek sebebi e, değişen hiçbir şey olmadı hayatımda. Bantların haricinde e, normal aldığım e, vitaminleri e, onları da azalttım aslında bakarsanız. Artık fazla vitamin de kullanmıyorum. E, onları azaltmama rağmen e, ciddi anlamda enerji artışım var. Dinçlik var ve düşüncelerdir, düşüncelerim berraklaştı. Yani konsantrem arttı. E, yani başka aklıma gelen B on ikiyi de kullandım. iki ay boyunca kullandım. B on ikinin de faydasını gördüm. E, hatta şu an test yapıyoruz bir abimizle. E, eşine kullandırıyor. E, kullanmadan önce tahlil yaptık. Kan tahlili. Herhalde bir iki haftası kaldı. E, bir de kullandıktan sonra bir kan tahlili daha yaptıracağız. E, büyük ihtimalle stoklar hemen hemen dolmuş olacaktır diye tahmin ediyorum ben kendim üzerimden yola çıkarak. Herkese iyi günler.